Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Yanımda Berfin var ama şu an bağlanamıyoruz çünkü.
Berfin Duru Hasar var.
Evet, şu an arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Benim yatağım bir...
Birinci bölüm, sus be, birinci bölüm mü ikinci bölüm mü ben size yanıma birini alacağım dedim. Aldım, Berfin aldım. Biz 2 saattir uğraşıyorum. Telefona 16.2 indiremiyorum. Tabletimde vardı arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte alt kat yapacağız.
Ha bir dakika. Şuradaki
Bir de arkadaşlar setime bakın. Setimi de göstereyim söyle.
arkadaşlar şuradaki biz büyük tahtalar da benim yatağım.
Bu hayır, senin yatağın değil, bu oturma yeri.
Hayır, benim yatağım.
Disco bura. <laughs>
Ska, ska, ska.
Sus. Kuzen bak.
Ne?
Buradaki eşyalar. Her neyse.
<laughs>
<laughs> Hemen alt kata geçelim. Bize kürek lazım. Kürek de burada. Bu kadar yeter.
Biz kuzeniz bu arada.
Bize şöyle torch lazım.
Taç.
Minecraft'ı bilmeden konuşma.
Ne?
<laughs> Torch değil, torch.
Taç dedim. Torch dedim. Taç, taç, taç. Tunç.
Ya sus ya.
Ne?
Videoyu bozuyorsun kuz.
Ne var?
Kuzu.
Kuzin ne? <laughs>
Çok komik ya.
Evet. <laughs>
Dur bir dakika, bizim orayla şey birleştirmemiz lazım.
Birleştirsen iyi olur değil mi kuzen?
Evet.
Ay kuzen buraya havuz yapsana.
Ya kuzen ama sus bir ya.
Havuz istedi canım.
Kuzen ben senin istediğini yapmıyorum. Videoyu silerim bak.
İyi tamam.
<laughs> Şöyle. Arkadaşlar ben videoyu durduracağım. Şu çimenli yeri bir denk getirmeye çalışacağım. O zaman geliriz. Evet arkadaşlar, geri geldik. Bu altı yaptım. Denk getirdim. İçinde kazdım arkadaşlar. Şimdi üste çıkmak için bize merdiven lazım. Ben merdiveni başından beri yapmamışım. O yüzden ben üst kat
Kuzen Android mi cepte mi?
Android. Şöyle arkadaşlar, bu burada böyle dursun. Şimdi bizim bir sürü tahtamız var. O yüzden şöyle bir tane.
17.0.2'yi indireyim.
Ne? O ne? Öyle bir şey mi var ya?
Evet bak.
Hangisi? Hayır o değil. Öyle giremezsin.
Kuzen bunu mu indireyim?
Dur. Hayır. Ne? Gir. İndirmeye çalış. Şimdi arkadaşlar ben bir yatayım.
Ben de indirmeye çalışıyorum.
Şu an arkadaşlar Berfin'i indirmeye Evet. Dur, dur, dur. Arkadaşlar ben videoyu durdurmayacağım ya da kuzen sen kendini yap. Şimdi arkadaşlar bizim hemen odun toplamamız lazım.
Dosyayı indir mi yazayım?
Kuzen istediğini yap. Ne yapıyorsan yap. Ya Minecraft'ı kim indirdiyse yani. Arkadaşlar burada tuvalet. Öyle bir şey yaptım.
İndir.
İndiriliyor kuzen. Aa, koyun buldum. Koyun buldum. Arkadaşlar kuzenin Berfin'e koyun yapabilirim.
Kaç.
Ay yatak işte. <laughs> Gel lan buraya. Hay. Hayzık. Neredesin? Hayt. Etsin de aldı.
Yüklendi bile kuzen.
Yüklendiyse aç. Neyi açtın ya?
Kuzen.
Bu ne?
İndirdi dosyayı.
Açtım. Bu bir dosya türü.
Desteklenmiyor. Bilinmeyen kaynak.
Bilinmeyen kaynakları aç. Arkadaşlar hemen odun toplayacağım. Ana benim sandıkta şey var. 20 tane.
Ne yazıyor üstünde kuzen?
Minecraft.
Hayır, bilinmeyen kaynakları bulamadım.
Dosyalara, ayarlara gir.
Ayarlarda değil mi?
Kuzen sen bir şey yüklemeye çalış da sonra şey yap. Bir orada bilinmeyen kaynaklar dosyasını açıyor, oraya gir. Evet arkadaşlar bu kadar yeterdir. Buradan geçmiyor. Yüklenmiyorsa başka bir şey dene kuzen.
Kuzen sen sürümünü değiştir olmuyor mu?
Hayır ben sürümümü değiştiremem. Bu sürümü çok seviyorum. Evet arkadaşlar benim sandıkta 20 tane şey vardı herhalde. Yok 2 tane varmış.
Kuzen ben 16.2 indiremiyorum.
Şöyle. Nerede? Çubuk, çubuk, çubuk. Nerede çubuk? Ha?
Bak Bak bir sürü
9 tane oldu arkadaşlar.
Beta kuzen.
İndir hadi bakalım, girebiliyor musun moduma? İndir indir.
Hayır.
İndir bir bakalım. Evet arkadaşlar. Yaptık sonunda burayı. Şimdi Berfin'in yatağını yapalım.
Ya kuzen çıkmıyor 16.2.
3 yün mü? Bende 2 yün var.
Bak. Tamam gördüm.
Ama bende 2 yün var. Ben koyunu öldürmüştüm. Bu çok kötü oldu.
Kuzen. Olmuyor. 16.2.
Şunu indir oğlum, şunu şunu. Acaba arkadaşlar yoksa ben oyunu almamış mıyım? İnek çıktı, şansa bak. Koyun yerine inek çıkıyor.
Yok.
Of.
Kuzen
Al yine domuz, civciv, inek. Bir de buralarda koyun olsaydı ne güzel. Şu an arkadaşlar
Şimdi büyüsünü çarçağını ne yaptı?
Koyun, koyun, koyun.
Attı. İki be. Bak Berfin bu ne? Atlet
Yok.
Arkadaşlar ezon sesi çıkıyor. Bakın. Ezo söz.
Evet arkadaşlar.
Kuzen böyle saçma bir sayfaya girdi.
Girsin. Sonra indiririm. Evet arkadaşlar, tarlamıza getirdik. Bu arada ben videoda değilken şey yapmıştım. Nerede oğlum bu şeyler? Gelin bakayım. Bir yıl sonra. Şuradan gelin oğlum, şuradan şuradan.
Kuzen bak.
Aferin akıllı, sana bir tane yem vereyim.
Ben başka bir mod indiriyorum.
Gelin bakalım. Of.
15 nokta.
Sıfır indir.
Tamam.
Dur, ne yaptım ben?
15.6 indireyim mi?
6 indir.
6.0 indireyim mi?
Dur. Arkadaşlar videoyu durdurup geliyorum. Çok özür. Arkadaşlar videoya Berfin devam etmesi lazım. Ben şey indireceğim. Berfin şu şey tavukları tarlaya götür, ondan sonra
Hangi tane yani o yaptığın mı?
yaptığım şeye götür oraya. Sonra bir koyun bul, sonra etleri pişir, videoyu bitir, tamam mı?
Gel. Gel.
Ben de indirmeye çalışayım.
Gel. Gel. Kuzen fedliyim mi sonra?
Fedle sonra. Çıkardın mı o havmuntları sudan?
Kuzen bunu
Berfin boyaların nerede?
şeye koyduk.
Nerede?
Poşete.
Poşet nerede? Kapağı burada. He?
Kuzen giriş nerede?
He?
Ben sen Minecraft bilmiyorsun.
Nerede poşet?
Göremedim.
Ver bir şunu. Arkadaşlar şu an tablet benim elimde, şu kapıyı açayım.
Sen bile bilmiyorsun nerededir.
Kuzen bizim köyümüz bura mı sence?
He?
Ha?
Bura mı bizim köyümüz?
Abi şimdi ona. Onun.
Allah'ım ya Rabbim. Ya Ezo hayır.
Efendim?
Sen nereye götürdün bu tavukları ya?
<laughs> Nereye götürdüm?
Bizim ev orada değil.
Oynasın tamam.
Şura.
Tamam. Sen git Ezo.
Gelin bakalım.
Şimdi. Sen git Ezo. Şimdi ben. Şimdi.
Şöyle hemen çıkalım çıkalım çıkalım. İkisi kaldı.
Boş ver.
Sen de gel.
Kapat kuzen. Onu bırak Kemal. Tamam.
Evet arkadaşlar buraları doldurduk. Şimdi tarlaları keselim.
Kuzen sen indir. Kuzen sen indir, ben keserim.
Şimdi Berfin'de
Evet şu an ben aldım arkadaşlar. Oh. Kuzen şeyleri de keseyim mi?
ne?
Olmayanları.
Olmayanları da kesme.
Konuşsana, sen ne yapıyorsun orada?
Evet. <laughs> Arkadaşlar, biraz sessiz kaldım da bücürük gelmiş buraya. Vay vay bücürük. Neyse arkadaşlar. Topladık eve girelim. Şimdi etleri pişirelim arkadaşlar. Fırın fırın. Çubukları koyuyorum. Sonra da diğer etleri koyarım. Bu da pişsin arkadaşlar. Diğer eti de koyacağım. Videomuz bitecek arkadaşlar. Kuzen son çubuk bitti.
Kuzen niye çubukla pişiriyorsun onları, kömürle pişirmen gerekmiyor mu?
Uh-oh.
Ha neyse, yaptın en azından.
Şimdi arkadaşlar bu kadardı videomuz. Bay bay.
Öyle mi dedin? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Alt kapıda yaptık sonunda. Görüşürüz, bay bay.